Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Sizlerle birlikte İtopya'nın yeni sistemlerinden bir tanesini test ediyoruz. Özellikle de yorumlarda çok yazdığınız iki bileşen bu sistemde bir araya geliyor. Bir tanesi A M D Ryzen yedi bin altı yüz işlemciler, dokuz bin altı yüz işlemcileri incelerken aşağıya yedi bin altı yüz alınır diye çok fazla yazan olmuştu. Doğal olarak sistem toplayanlar da yorumlarınızı dikkate alıyor arkadaşlar. Ve yeni doksan yetmiş ve doksan yetmiş X T ekran kartlarının çıkmasıyla birlikte yedi bin sekiz yüz X T'ye de gözler tekrar dikildi. Bu bileşenler özellikle fiyat ve performans olarak şu an piyasada bu sistemin toplanmasına imkan sağladı. Aşağıda İtopya'nın satış bağlantısını da bulabilirsiniz. Şimdi sistemde neler var neler yok bunlara bakalım. Artısını eksisini değerlendireceğimiz, performans testlerini yaptığımız gibi paylaşacağımız bir incelemeye de yolumuza devam edelim. Öncelikle işlemci. Bu A M beş soket A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz işlemci, altı çekirdek ve on iki thread'e sahip, üç nokta sekiz gigahertz temel ve beş nokta bir boost frekansı var. Sadece altmış beş watt T D P değerine sahip olmasına karşın P C I Express beş sıfır hatlarına sahip, otuz iki megabayt L üç ön bellek ve T S M C'nin beş nanometre FinFET üretim teknolojisine sahip son derece güzel bir işlemci. Daha yüksek çekirdek sayısı olan yedi bin dokuz yüz gibi işlemcilere göre karşılaştırdığımız zaman çekirdek sayısı az olmasına karşın yüksek frekanslarıyla oyun performansında pek çok oyunda en üst seviye işlemcilere benzer performans veriyor. Bu yüzden de sayısız oyuncunun orta siklette ağır vuran sistemlerine kesinlikle konan bir işlemci oldu. Tabii ki daha iyi işlemciler var ama şu an adedi bol bulunuyor ve bu sisteme güç verirken fiyat performans dengesini koruma noktasında iki bin yirmi beşin Mart ayında gayet iyi bir noktada yer alıyor. Perakende fiyatı tabii ki değişebiliyor ama toplanmış sistemlerde biliyorsunuz fiyat farklı oluyor. Soğutucu olarak Strong M dört on iki X Pro Rainbow kullanılıyor. Bu tek kuleli bir soğutma bloğuna sahip, on iki santim tek fanlı R G B aydınlatmalı, yüz otuz beş watt T D P'yi teorik olarak destekliyor. Bu işlemcinin zaten T D P değeri gördüğünüz üzere altmış beş watt ama pratikte aslında altmış beş wattın üzerine tabii ki işlemciler çıkabiliyor. Soğutmalar da üzerine yazan T D P'yi her zaman çok serin soğutmayabiliyor. Pratikte ne olduğunu birazdan oyun testlerinde göreceğiz. Bu soğutma bu işlemciyi iyi soğutabiliyor mu? Merak edenler yanıtını alacaklar. Anakart Asus'un Prime B altı yüz elli M R modeli sevgili izleyiciler. iki adet bellek yuvası var ve maksimum yedi bin iki yüz megahertz'te bellekleri destekliyor. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar da bellek takmanız mümkün. Ama tabii ki bu sistem yüz yirmi sekiz belleğe sahip olmak üzere tasarlanmış bir sistem değil. Özellikle de çift bellek yuvasında çift kanal yapabilirsiniz. Burada tavsiyemiz bu tek on altı RAM ile geliyor. Alırken bütçeniz varsa bunu çift on altı gigabayt RAM ile otuz iki gigabayta çıkartmanız arkadaşlar. Anakartın bir adet P C I Express dört sıfır X on altı slotu var. dört slota beş ekran kartı takılır mı sorusunda çok soruyorsunuz. Evet arkadaşlar, takılır. Yeni ekran kartlarında henüz beşin bant genişliğini pek sonuna kadar kullanan bir model olduğunu söyleyemeyiz. En üst model ekran kartlarında bile çok düşük farklar olmasını beklediğimizi söyleyeyim. Bunun ayrıca videosunu Yapmamızı istiyorsanız da yorumlara belirtmeniz yeterli. iki adet M iki P C I Express dört sıfır S S D yuvası var. Çift M iki yuvası olması güzel ve bu anakartın en kritik noktası Realtek'in iki buçuk gigabit Ethernet portuna sahip olması. Çoğu anakartta sadece bir gigabit bir Ethernet portu olurken bunda iki buçuk gigabit bir Ethernet portu var. Bu da sadece oyun değil, biraz da iş ya da ofis içinde kullanırım, ben bu bilgisayardan yüksek miktarda veri aktarırım diyenler için kesinlikle önemli. Yerel ağda iki buçuk gigabitlik bir switch'e bağladığınız zaman ya da daha yüksek hızda bir switch'e bağladığınız zaman çok hızlı bir bağlantı sağlayabilirsiniz ve özellikle fotoğraf işleriyle ya da video işleriyle uğraşıyorsanız, bilgisayarınız haricinde bir depolama cihazı önceden elinizde varsa ona bağlanırken de bu yüksek gigabit portlar işe yarıyor arkadaşlar. Network Attached Storage dediğimiz N A S cihazlara bağlanan fotoğrafçılar neden bahsettiğimi zaten biliyorlar. iki buçuk gigabit şu an evlerinde olmasa bile bilgisayarlarında olduğu zaman uzun vadede diğer cihazları yükseltebilirler. Bu önemli bir nokta. iki adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A, dört adet U S B iki sıfır tip A, bir adet BIOS flashback butonu, üç tane ses jack'ı var. Arka tarafta çok fazla U S B portu barındırmıyor bu özellikle. Bunu belirtelim. Anakartın üzerindeki detaylara baktığımız zaman V R M soğutma bloğu olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda P C H yani anakart kendi yongasında da soğutma bloğuna sahip. Ayrıca hibrit fan başlıkları ve Fan Expert iki Plus da bulunuyor. Yani kasaya bağlı fanların yönetimi için Fan Expert bulunması kesinlikle bir artı. Ayrıca Aura Sync R G B aydınlatma da bulunuyor. Aura Sync uyumlu donanımları bu sayede senkronize edebiliyorsunuz. Gen iki L E D şeritleri bu başlıklara takabiliyorsunuz. Anakartın kendi üzerinde özel bir R G B yok ama R G B başlıklarıyla ben bu kasayı R G B takayım dediğiniz zaman takıp kontrol edebiliyorsunuz. İleride bir de kontrolcü masrafına girmenize gerek kalmıyor. Sistemdeki ekran kartına bakalım. Ekran kartı Gigabyte'ın Radeon R X yedi bin sekiz yüz X T Gaming O C on altı gigabayt modeli. iki buçuk slot kalınlığına sahip bir ekran kartı, gerçekten büyük. üç fanlı bir soğutma sistemi var. on altı gigabayt G D D R altı V RAM'e sahip. iki bin dört yüz otuz megahertz temel ve iki bin beş yüz altmış beş megahertz'te boost frekansı var. on dokuz buçuk gigabit bellek hızı, iki yüz elli altı bit bellek arayüzü ve üç bin sekiz yüz kırk akış işlemcisi var. İki tane sekiz bin güç bağlantısı kullanıyor. Yani güç bağlantısının sağlamlığı konusunda endişe etmenize gerek yok. Ne yazık ki Nvidia'nın yeni seri ekran kartlarındaki güç bağlantısına çok daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bu eski kablolarda kolay kolay bir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden sağlam, güvenilir ama yenilikçi değil diyebiliriz buradaki bağlantı için. Diğer yandan üç fanlı bu ekran kartı Gigabyte'ın gayet güzel modellerinden bir tanesi ve böyle bir sisteme böyle üst seviye bir ekran kartının gelmiş olması çok iyi. Fiyat rekabetinden bir yandan vazgeçmeden bir yandan da üç fanlı ve üstün soğutmalı güzel bir modeli sunmuş olmaları benim hoşuma gitti.
Burada artı eksi olarak tarttığınız zaman bu ekran kartının ses seviyesinin yüksek olduğunu göreceksiniz. Rakipleriyle karşılaştırdığınız zaman benzer fiyattaki modele göre ise iki fanlı bazı modellerle fiyat olarak yarışırken üç fan sunduğunu göreceksiniz. Ancak şöyle de bir şey var. Bu ekran kartı çift BIOS olduğu için performance ve quiet, yani performans ve sessiz ayarlarını yine yapmanız mümkün. Tabii ki kullanıcı olarak biraz ekran kartına bakmanız gerekiyor. Nasıl kullanacağım diye yazılım ayarlarına ya da BIOS ayarlarına çift BIOS arasında bakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için de eski Technopat videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Technopat Sosyal'de de konu açabilirsiniz. Ama özetle oldukça iyi bir ekran kartı kullanıldığını söyleyebiliriz burada. Yine yedi bin sekiz yüz X T'lerin artı ve eksilerini bir tartacak olursak yeni doksan yetmiş ve doksan yetmiş X T çıktığı için bütün spot ışığı onların üzerinde. O yüzden bu modellere daha fazla indirim geliyor. Ancak sundukları F P S, fiyat ve performans olarak çok iyi ekran kartları. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yüksek bellek miktarıyla da Extreme ayarları bin seksen p'de açtığınızda ya da bin dört yüz kırk p'de açtığınızda bellek tükenmesiyle karşılaşmıyorsunuz. Ama A M D, Nvidia rakipler arasında da baktığınız zaman karşı tarafta G D D R altı X ve G D D R yedi belleklere geçilirken burada G D D R altı bellekler kullanılıyor. Artısı eksisi tarttığımız zaman yapay zeka tarafında özellikle rakipte D L S S dört olurken burada F S R sürümlerinin de gelişmeye devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak render motorunda gayet iyi durumda olan bu A M D ekran kartı halen daha yapay zeka hızlandırma konularında rakibin gerisinde. Diğer yandan yeni seri ile ilgili detaylı bir karşılaştırmayı yeni doksan serisi ekran kartlarının incelemesinde bulabilirsiniz. Artı eksi karşılaştırma ve değerlendirmeleri orada daha detaylı şekilde yapıyoruz. Bu ekran kartı ve bu sistem daha ziyade ben bugün ne alayım, iyi fiyata güzel bir sistem almak istiyorum diyenleri ilgilendiriyor. O yüzden de yedi bin serisinin en son seri olmaması fiyat avantajı olarak kullanıcıların lehine bir nokta arkadaşlar. Kullanılan bellek ne? Corsair Vengeance D P X on altı gigabayt D D R beş bellek, beş bin altı yüz megahertz ve C L otuz altı değerinde. Bu belleği ikiye çıkartırsanız çift kanal avantajıyla artı yüzde on F P S'de elde edebilirsiniz. Bize gelen sistemin tek kanal gelmesi sadece baştan performans tablosunda yüzde onluk bir eksiğe sebep oluyor. Bunu en başında söyleyelim. Depolamada güzel bir S S D kullanılmış. Kioxia'nın Exceria Plus G üç N V M E M iki yirmi iki seksen bir terabayt S S D'si beş yüz değil bir terabayt ile geliyor. Zaten oyunlar yüz iki yüz gigabayt tutuyor arkadaşlar. Oyun, video, fotoğraf benzeri şeyler derken bir de ikinci M iki yuvanız boş olan bir S S D'yi de takabilirsiniz. P C I Express Gen dört bir S S D beş bin megabayt saniye okuma, üç bin dokuz yüz megabayt yazma hızlarına sahip. Bizim testimizde de beş bin elli yedi megabayt yazma ve üç bin sekiz yüz otuz beş megabayt okuma hızını verdi. Yine kullanılan kasa Vento V G yirmi A L A T X Mid Tower. İyi fiyatıyla bu dönemin hesaplı kasası olarak kasa zaten performansın bir şekilde değişmesine sebep olmuyor diye tercih ediliyor. Bunu söyleyelim. Temperli cam bir yan paneli var. Bu bir artı. A T X, Micro A T X ve Mini A T X anakartlarıyla uyumlu. Önde üç, arkada bir dört tane Rainbow R G B fan bulunuyor. dört yüz milimetre maksimum G P U uzunluğu, yüz altmış milimetre maksimum C P U soğutucu yüksekliği, yani tower soğutucularda on altı santim maksimum yüksekliği destekliyor. Ve de ön kısım için üç yüz altmış, üst kısım için iki yüz seksen, arka kısım için yüz yirmi milimetre sıvı soğutucuları da takabiliyorsunuz. Bir tane reset, bir tane kulaklık, bir tane mikrofon jackı, bir U S B üç tip A ve iki adet U S B iki sıfır tip A portlarına sahip. Bu kasanın da eksisi özellikle ön U S B tip C portuna sahip olmaması ama anakartın mesela baktığımız zaman sitesinde ön U S B tip C için desteği bulunuyor. Anakartın bir özelliğini burada kullanamamış oluyoruz. Gelelim oyuncuların ilgilendiği gerçek noktaya. Oyun testleri Red Dead Redemption iki bin dört yüz kırk p Ultra, minimum yetmiş dokuz, ortalama yüz on dört, maksimum yüz kırk beş F P S, işlemci elli yedi, ekran kartı elli beş derecede çalışıyor arkadaşlar. Bundan serini gerçekten çok zor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bin dört yüz kırk p, Ray Tracing Ultra, F S R Auto'da minimum kırk dokuz, ortalama elli sekiz, maksimum yetmiş bir, işlemci sıcaklığı yetmiş, ekran kartı sıcaklığı elli sekiz. Cyberpunk'ta F S R üç F G'yi açtığımız zaman minimum seksen yedi, ortalama yüz altı ve maksimum yüz yirmi dokuz F P S'ye çıkıyoruz. Demek ki burada F S R'yi üç F G'ye getirmemiz gerekiyor. F S R'yi otoda bıraktığımız zaman altmış F P S'nin altında kalıyoruz. Ama böyle yüz altı F P S'ye çıkıyoruz. F S R'siz yüksek F P S elde etmek bazı oyunlarda mümkün değil. Call of Duty Black Ops altıda bin dört yüz kırk p ekstrem ayarlarda ortalama yüz altı, en düşük yüzde beşte seksen dört ve en düşük yüzde birde yetmiş sekiz F P S elde ediyoruz. Bu gayet güzel bir değer arkadaşlar. Online rekabetçi Call of Duty oynayanlar da rahatlıkla bu sistemi kullanabilirler. Marvel Rivals bin dört yüz kırk p Ultra'da minimum altmış bir, ortalama seksen iki, maksimum doksan dokuz, yüzde birde otuz iki, binde birde ise altı F P S elde ediyoruz. Marvel Rivals'da biliyorsunuz özellikle sisteme fazla yüklenen oyunlar arasında ama yamanıyor. Yine bin dört yüz kırk p'de Ultra F S R üç F G'de minimum yüz on sekiz, ortalama yüz kırk iki, maksimum yüz yetmiş bir, yüzde birde elli dokuz, binde birde elli bir F P S elde ediyoruz. Counter Strike ikide bin dört yüz kırk p düşük ayarlarda minimum doksan yedi, ortalama iki yüz on dokuz, maksimum dört yüz yirmi iki, yüzde birde seksen sekiz, binde birde altmış bir F P S elde ediyoruz. Özellikle işlemci soğutucunun yeterli olup olmadığını test etmek için on dakikalık bir A I D A altmış dört testi çalıştırdık ve herhangi bir throttle ile karşılaşmadık. Özellikle bu işlemci soğutucu çok iyi bir fiyat performans dengesi sunmuş. Yani hazır sistemi yaparken itopya fiyatı aşağıya indirmenin ama throttle etmemenin yolunu güzel bir şekilde bulmuş. Ekran kartının F P S değerleri de bin dört yüz kırk p'de çok iyi. Bu işlemci bin seksen p oyunculukta da fena sonuçlar vermiyor. Güzel sonuçlar verebiliyor arkadaşlar. Daha önceki işlemci ve ekran kartı incelemelerimizden bunu biliyoruz. Ama sistem artık ileriye biraz daha dönük olsun. Kesenin ağzını azıcık daha açayım. dört bin altmışlı değil daha güçlü bir ekran kartlı sistem olsun Diyenleri hedefliyor ve bu hedeflenen kitle de biraz artık bin dört yüz kırk p monitörlere bakıyor. Gigabyte'ın bu test boyunca gördüğünüz monitörleri de gittikçe yaygınlaşıyor. Özellikle yeni nesil sistemlerde kullanılan monitör ile sistemin ekran kartını ve işlemcisini birlikte planlamak çok daha avantajlı oluyor. Bizim de tavsiyemiz şu noktada bin seksen p'den çok bütçesi olanların bin dört yüz kırk p'ye yönelmesi. Türkiye şartlarında tabii ki bin seksen p oyunculuk kolay kolay tarih olacak gibi gözükmüyor. Halen daha iyi bin seksen p oyunculuk yapacak sistem bulmak ve iyi fiyatı almak bir mesele. Ama olsun, yeni sistem toplamalar, yeni sistem rehberleri ve yeni kampanyalardaki sistemleri test ettikçe seçeneklerimiz genişliyor arkadaşlar. Sistemin objektif bir şekilde artı ve eksilerini söyleyeceğimizi başta söyledik. Sonda da tekrar bunları video içinde adım adım söyledik ama kaçıranlar olduysa diye bir özetleyelim. Artılar, bu A M beş soket bir, e, anakart ve işlemciye sahip bir sistem. A M D'nin soket desteği inanılmaz iyi gidiyor. Kullanılan anakartın yazılımı da BIOS güncellemesi de gayet iyiydi. Rahat kasa içi bir hava akışı var. Gayet güzel bir sistem arkadaşlar. Kasa iyi soğuyor. Sıcaklık değerlerini makalede de görebilirsiniz. Çok iyi. U S B Type-C header da var. Yani tip C bağlamak için anakartta ek bir bağlantı da bulunuyor. Eksiler, tip C portu bulunmuyor. Kasa hesaplı ama tip C önde olsa işimiz daha kolay olurdu. Çoğu telefonun içinden tip C'den tip C'ye ya da bazı iPhone'larda tip C'den Lightning'e kablo çıkıyor. Onu da takar kullanırdık. Kasa malzemesi hesaplı. Çok böyle üst seviye bir kasa değil arkadaşlar. İçerisine daha da yüksek seviye sistem toplayacaksanız bence özellikle bu kasa güç kaynağı kombinasyonuna biraz daha para verip daha yüksek kapasiteli bir güç kaynağı ve tip C'si olan bir kasa seçebilirsiniz. Ha, öte yandan toz filtresi gibi artıları ve eli yüzü düzgün olması, genel estetiğinin düzgün olması, yan panelinin temperli olması da artıları, eksisini artısını söyleyelim. Tek kanal RAM olması bize gelen sistemin hesaplı ve kampanyada olması için yine kabul edilmesi gereken bir eksisi. Alırken özelleştirmede çift kanal yapıp performansı daha da arttırmanızı tavsiye ederiz. Burada hızlı U S B sayısının az olması da bir eksi arkadaşlar. Bu sisteme eğer çok fazla yayıncı sistemi yapacaksanız ekstra bir U S B hub ya da daha farklı bir şeyler yapmanız gerekecektir. Alırken yine anakart yükseltmek burada bir seçenek olabilir. Ama bu sistemi özellikle dediğim gibi oyunun yanı sıra böyle bir yerel ağda depolamaya falan takacaksanız, fotoğrafçıysanız ya da benzeri işlerle uğraşıyorsanız iki buçuk gigabitlik portunda ekstra bir artısı olacaktır. O da beklenmedik bir bonus diyelim. Evet, sistem ile ilgili yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki bağlantıdan dediğim gibi İtopya'nın sitesinde bu sistemi ve kampanyalı diğer sistemleri bulabilirsiniz. Mart iki bin yirmi beş için rekabetçi bir sistem yapacaklarını söylediler. Bakalım sonuçlar nasıl oldu? Hep beraber görelim. Aşağıdaki kullanıcı yorumlarıyla biz de takip edeceğiz. Yeni nesil ekran kartları ve işlemcilerin incelemeleri için de Technopat nokta net'i takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.